Caddedeyim, bizim kafede. Bir arkadaşımla buluşacağım.
Niye okulda değilsin? Okul yok mu bugün?
Ya hangi gün dersim var, hangi gün yok bir öğrenemedin Tolga.
Ha doğru, bugün yoktu ya. Doğru, ben ne bileyim senin kafa gitmiş ya. İş peşinde koşturuyoruz ya.
Şaka yaptım. Şakaydı. Ben sana sitem eder miyim hiç? Nasıl gidiyor sahiden?
Ay, uğraşıyoruz hala, bir şey bulamadık.
Didem geldi. Kapatıyorum şimdi, öpüyorum seni çok.
Tamam, tamam. Haydi bay bay.
Ya çok özlemişim seni.
Ne haber?
Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gel otur. Bir şeyler yer misin?
Kahve içelim bence.
Anlaştık. Anlat bakalım. Emrah nişanlanıyormuş, duydun mu?
Gerçekten mi? O Nemrut kızım.
O Nemrut kızla, evet.
Ya. O zaman bunlar evliliğe kadar giderler.
Ya ben de öyle düşünüyorum açıkçası.
Bence de. Sende ne var ne yok?
Bende var bir şeyler, bende de.
Hadi canım. Anlat, çatlarım yoksa. Ama ondan önce bir şey soracağım sana. Ya Oylum bebeği doğuracakmış. Ben duyduğumda çok şaşırdım, hala inanamıyorum.
Bebek? Ne bebeği?
Evet, Oylum hamile ya. Bilmiyor musun?
Oylum hamile mi? Sen nereden biliyorsun?
Ya geçen gün mesaj attı. Hamileyim, aldıracağım dedi. Senin tanıdığın doktor var mı diye sordu. Ben de benim doktorun telefon numarasını verdim. Sonra ne yaptın diye aradım. Aldırmayacağım, vazgeçtim dedi. Doğurmaya karar vermiş ama ben hala inanamıyorum yani. Sen nasıl bilmiyorsun ya? En yakın arkadaşısın.
Didem Ankara'dan arkadaşımdı. O da hukuktaydı. Aynı yurtta kalmıştık.
Hı.
Hı. Hatta o başta Oylum'la kalıyordu. Sonra biz aynı odaya geçtik.
İyi.
Bir üst sınıfımdaydım, mezun olmuş tabii. Bayağı da iyi bir firmaya girmiş. Ya helal olsun dedim gerçekten.
E sen de girersin, bir mezun ol.
Ya girerim girmesine de daha çok çalışmam lazım.
E çalış. Otur çalış işinle. Hadi gel geçelim şöyle.
Tamam. Çok mu işin var?
Ya birkaç tane teklif mektubu göndermem lazım acil de.
Oylum aramış Didem'i.
Yani?
Doktor sormuş.
Ne olmuş? Hasta mı olmuş, bir şey mi olmuş, ne olmuş?
Hamileymiş. Önce bebeği aldırmak istemiş. Sonra da vazgeçtim doğuracağım demiş.
Ne yaparsa yapsın yani bana. Bana ne ya Selin? Bana ne? Ne yaparsa yapsın.
Tolga daha ne kadar susacaksın böyle?
Anlamadım, ne yapayım?
Yorulmadın mı? Ne hissettiğini bana belli etmemek için bayağı kasıyorsun da çünkü.
Bir şey yapmıyorum ya, oturuyorum yani. Ne kasması?
Oylumun hamile olduğunu öğrenince şok geçirdin. Ben bunu görmüyor muyum? Ben salak mıyım?
Ya şaşırdım ya. Ne var bunda? Şaşırdım yani. Yasak mı şaşırmak?
Hala bir umut vardı içinde değil mi?
Umut mu?
Hı hı.
Selin sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Ben ne mi demeye çalışıyorum?
Evet böyle bir şey demeye çalışıyorsun. Açık açık desene.
Sana açık açık söyleyeyim mi ne demeye çalıştığımı? Bence Oylum'la tekrar birlikte olmak istiyordun ama hamile olduğunu öğrenince böyle...
Ha ben Oylum'la tekrar birlikte olmak istiyordum. Ama hamile olduğunu duyunca anladım.
Tolga yapma. Gerçekten yapma. Böyle sanki Oylum hiç umurunda değilmiş gibi, sürekli onu düşünmüyormuşsun gibi bana rol kesme, tamam mı?
Rol kesiyorum ben öyle mi?
Hı hı, yapmıyor musun?
Ben sürekli Oylum'u düşünüyorum öyle mi? Ve rol kesiyorum sana.
Evet.
Peki madem böyle, niye benimle birliktesin hala? Gitsene. Hiç gurur falan yok mu sende?
Haklısın. Kabahat bende zaten.
Selin bir oturur musun? Selin. Selin!
Sakın gelme. Tamam mı? Sakın gelme, arama da beni.